Yılı çalışma takvimi genelgesine göre yarı yıl tatili yirmi Ocak iki bin yirmi beş Pazartesi başlayacak ve otuz bir Ocak iki bin yirmi beş Cuma günü sona erecek. İkinci dönem üç Şubat iki bin yirmi beş Pazartesi başlayacak ve yirmi Haziran iki bin yirmi beş Cuma günü tamamlanacak. İkinci dönem ara tatili ise otuz bir Mart iki bin yirmi beş Pazartesi başlayıp dört Nisan iki bin yirmi beş Cuma günü sona erecek. Eğitim ve Bilim Gücü Dayanışma Sendikası Denizli İl Temsilciliği norm fazlası sayılan öğretmenlerin mağduriyetlerine dikkati çekti. Artan şikayetlerinin kendilerine ulaşmaya devam ettiğini ifade eden il temsilcisi Gülay Çetkin, yazdıkları dilekçeyle birlikte Milli Eğitim Müdürlüğü'ne Denizli'de yapılan çalışmaları sorduklarını ve mağduriyete son verilmesini talep ettiklerini ifade etti. Norm fazlası sayılan öğretmenlerin ihtiyaç fazlası olarak görülmesi ve istekleri dışında okullarda görevlendirilmesine yönelik şikayetlerin her geçen gün taraflarına ulaştığını belirten Eğitim ve Bilim Gücü Dayanışma Sendikası Denizli İl Temsilcisi Gülay Çetkin, Milli Eğitim Bakanlığı'nın iki bin yirmi dört yılı için hazırlanan ihtiyaç ve norm kadro fazlası öğretmenlerin yer değiştirme kılavuzunda belirtilen uygulamalar, bazı sorunları ve öğretmenler üzerinde stres yaratabilecek durumları da beraberinde getirmektedir. Norm fazlası öğretmenlerin resen istemedikleri bölgelere atanması veya farklı okullarda görevlendirilmesi, öğretmenlerin sosyal ve ailevi yaşamını zorlaştıracaktır dedi.
Eğitim Gücü Sendikası Denizli İl Temsilciliği olarak az önce İl Milli Eğitim Müdürlüğü'ne norm fazlası öğretmen atamalarının resen yapılmaması ve e, ilimizdeki ihtiyaç ve norm fazlası öğretmen sayılarının puanlarıyla birlikte açıklanması için e, resmi bir yazı ile talepte bulunduk.
Özellikle belirli bir bölgede hayat kurmuş olan öğretmenler yeni görev yerlerinin uzaklığı nedeniyle ailelerinden ayrılmak zorunda kalabilmektedir diyen Çetkin, ayrıca resen atama ile ilgili işlemleri yapma yetkisi illerde valiliklere bırakılmıştır. Bu durum özellikle Denizli'de norm fazlası durumunda olan öğretmenleri tedirgin etmektedir dedi.
Norm fazlası öğretmen atamaları tamamen mağduriyet oluşturacaktır. Öğretmenler mazeretleri sebebiyle veyahut da atamaları sebebiyle ilçeye gelmişler. on yıl, on beş yıl boyunca düzenlerini kurmuşlar. Ve bu yıl sadece belki üç öğrenci sebebiyle, beş öğrenci sebebiyle veya bir ders saatinin eksikliği sebebiyle norm fazlası olmuşlar. Şimdi bunlara siz gidin başka bir ilçede biz sizi reysen'e atayacağız demek mağduriyet oluşturmaktır.
Eğitim ve Bilim Gücü Dayanışma Sendikası Denizli İl Temsilcisi Gülay Çetkin, Denizli'de norm fazlası öğretmenlerin puanları ile birlikte yayınlanması, il genelinde norm fazlası haline getirilen öğretmenlerin yaşadıkları mağduriyete son verilmesi ve resen atama yoluna gidilmemesi, konuyla ilgili gerekli düzenlemelerin yapılması ve yapılan çalışmalar hakkında dört bin dokuz yüz seksen iki sayılı Bilgi Edinme Kanunu çerçevesinde Denizli Milli Eğitim Müdürlüğü'nden bilgi verilmesi hususunda talepte bulunduklarını ifade etti. Sayın seyirciler, AK Parti Gençlik'te nöbet